Bak, bu gece de geldin aklıma. Nasıl geldin? Ben bile bilmiyorum. Aslında hiç aklımdan çıkarmak bile istemiyorum seni. Neden mi? Çünkü ben seni gerçekten çok seviyorum. Sen beni ne kadar sevmesen de ben sana aşığım. Biliyorum, sesimi duymayacaksın. Ama Allah şahidim olsun ki seni uzaktan seveceğim. Biliyor musun? Ben seni çok özledim. Sesini, gözlerini, kokunu, nefesini, her şeyini çok özledim. Hani sana demiştim ya, gülü susuz, seni aşksız bırakmam diye. Bak, halen daha öyle seviyorum seni. Gidemedim senden, bırakamadım bizi. Ama sen ne yaptın? Bize kıydın. Aslında sen hiç benimle olmak istemedin. Sadece ben senin için bir hevestim, değil mi? Keşke diyorum. Keşke az da olsa beni sevseydin. Belki o zaman anlardın beni. Biliyorum, bir gün sen de aşık olacaksın. Sen de deliler gibi seveceksin birini. Ama o seni sevmeyecek. Aşık olmayacak. Sonra ne olacak biliyor musun? Sen acı çekeceksin. Sen üzüleceksin. Sen ağlayacaksın. Belki o zaman benim halimden anlarsın. Bir zamanlar beni seven vardı. Ben onu sevmiyordum. Şimdi ise benim sevdiğim kişi beni sevmiyor diyeceksin. Ve her gün isyan edeceksin. Gözlerin kan çanağına dönecek ağlamaktan. Keşke diyeceksin. Keşke. Ama keşkeler bir işe yaramayacak. Ne demişler? Seven sevilmezmiş.